Evet, ilk yarışmacı.
Bana göre teknoloji, evrensel değerlerin altyapısını hazırlayabilecek en büyük ve en önemli kavramdır. Teknolojiyi bilimin çalışkan çocuğu olarak da tanımlayabilirsiniz. Teknolojinin gelişmesi aydınlanmayı, bunun arkasından gelecek düşünce özgürlüğü gibi evrensel değerleri de beraberinde getirecektir. Teknolojinin getirdiği bir diğer önemli kavram ise sanayidir. Bir ülkenin sanayisi geliştikçe ülke zenginleşecektir. Biz ne yazık ki henüz gelişmekte olan bir ülkeyiz ve dolayısıyla bazen enflasyonda ve ülke bütçesinde bir takım sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Eğer bu sorunlarla başa çıkmak istiyorsak bir takım teknolojik gelişmelere önem vermemiz gerekir. Teknolojinin yanında teknolojiye ne kadar yakın olursak bize zarar verecek bir takım unsurlara da o kadar uzağız demektir. Kombi ve kaloriferlerle ısınan evler, okullar ve iş yerlerinin yanı sıra odun ve kömür sobalarıyla ısınan evler, iş yerleri ve okullar hala mevcut. Siz kaloriferle ısınan bir okulda mı yoksa kömür sobasıyla ısınan bir okulda mı okumayı tercih ederdiniz? Tabii ki kaloriferlerle ısınan bir okulda eğitim almayı tercih ederiz dediğinizi duyuyor gibiyim. Ben şahsen kaloriferlerle ısınan bir okulda yer alıyorum ve halimden gayet memnunum. Kırsal bölgelerde sobayla ısınan okullar olduğunun bilincindeyiz. Televizyonlardan seyrediyor, gazetelerden takip ediyoruz. Ve hatta eğitim vermek için bulunduğu bir okulda sobayı yakmaya çalışırken gaz parlaması sonucu yanarak ölen bir öğretmenin de haberini öğrendiğimiz zaman çok üzülmüş, evlerimizle, okullarımızda, kaloriferlerimizle ısındığımız için de çok sevinmiştik. Bir zamanlar hayalini dahi kuramadığımız cep telefonları, hantal ve kaba ev telefonlarının yerini çok kısa zamanda almıştır. Sürekli değişen ve gelişen cep telefonları taşınabilir olması ve ulaşımının istediğiniz zamanda kolay bir şekilde gerçekleşmesiyle bilhassa ülkemizde ve dünyada yaygın olan iletişim aletlerinden birisidir. Fotoğraf çekme özelliği olan film, dijital kameralar, işte telefonlarımızda kamera özellikleri gibi bir takım özellikler bulunan cep telefonlarımız insanların fotoğraf çekme isteklerini ve zevklerini doyasıya yaşatmaktadır. Filmi alıp takma, filmi fotoğrafta bitirmek gibi zahmetlerden kurtulan insanlar çekmiş oldukları fotoğrafları ve videoları istedikleri zaman bilgisayarlarına kaydedebilmekte ve telefonların hafıza kartlarına göre telefonlarında onlarca hatta yüzlerce fotoğrafı barındırabilmektedirler. Teknolojiyle ilgili olarak şunu da söylemek isterim ki biz bir münazara yapıyorken bile süremizi tutabilmek için kronometrelere ve puanlarımızı hesaplayabilmek için de hesap makinelerine gerek duyuyoruz. Bu aletler olmasaydı veya telefonlarımızın bu işlevleri kapsayan programları olmasaydı puanlarımızı belki doğru belki yanlış hesaplayacak ve süremiz içinde çok uzun süre belki doğru belki yanlış hesaplayacaktık.
Eğer bizler teknolojinin bize sunduğu bu güzelliklerden faydalanamayacaksak ve onun mutluluk getirdiğini düşünüyorsak, onca teknolojik gelişme varken mutluluk arıyorsak.
Cümlenizi toparlayın. Süreniz.
Teşekkür ederim.
Cümleyi tamamlayın.
Eğer bizler teknolojinin bize sunduğu bu güzelliklerden faydalanmak için mutluluk getirmediğini düşünüyorsak, onca teknolojik gelişme varken mutluluk arıyorsanız teknolojiye başvurmalısınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Halit Derviş. Sizce mutluluk nedir? İnsan nasıl mutlu olur? İnsanları neler mutlu eder? Bu soruların tek bir yanıtı yoktur elbette. Çünkü mutluluk göreceli bir kavramdır ve kişiden kişiye farklılıklar gösterir. Oysa insanı olumsuz yönde etkileyen, mutsuz kılan kavramlar üzerinde ortak bir kanıya sahip olabilir herkes. Lütfen şimdi soracağım sorulara içten bir yanıt verin. Hayatta en değerli varlığınız annenizle mi, televizyon karşısına geçirdiğiniz bir saat mi sizi daha fazla mutlu eder? Güneşin açtığı bir günde, bol oksijenli bir ormanda, doğayla baş başa, ailece piknik yapmak mı? Yoksa içinde katkı maddeleri bulunan hamburgerinizi tek başınıza bilgisayarınızın başında yemek mi? Sanırım hepimiz insanın sağlığını, doğanın tabiatını bozmayacak kararlar aldık. İşte biz buradan yola çıkarak teknolojinin mutluluk getirmediği tezini savunacağız size. Sanıyorum ki insanlar binlerce yıl öncesinden başlayarak doğaya egemen olma savaşını sürdürür. Ve buna koşut olarak teknolojiyi güçlendirirler. Fakat şu an teknoloji öyle bir durumdadır ki doğaya çok fazla etkisi vardır. Bu yüzden doğa insanlardan öc almaya başlamıştır. Sağlıklı bir çevrede yaşamak öncelikle insanın tam insan olmasından doğan haktır. Ve teknoloji bu hakkı engeller. İsterseniz bu konuyu biraz açıklık gösterelim. Çevre kirliliğini üç parantezde toplayabiliriz. Mesela hava kirliliği, su kirliliği ve toprak kirliliği.
Bunları biraz daha açarsak, bunlar nüfus artışı, kentleşme ve sanayileşmedir. Çağdaş dünya başta radyoaktive ve sanayi artıkları ve atıkları ile kirlenmektedir. İnsanın yaşamını besleyen canlı türleri gittikçe hızlanan bir biçimde çökmekte ve geri dönüşümü olmayan enerji kaynakları tükenmektedir. Teknoloji kendini sınırlama ilkesini ne boyutları, ne hızı, ne de şiddet ölçüsü bakımından tanır. Teknoloji şu anda artık insanın ürettiği bir şey olmaktan çıkmış, insanı boyunduruğu altına almıştır. Modern teknoloji, ulaştığı yerlerde tüketime yönelik yaşam tarzını tek yaşam tarzı olarak anlatmaktadır. Böylelikle birçok gelenek ve kültüre otantik varoluşa son vermektedir. Bu durum insanların içten içe isyan etmesine yol açmaktadır. Çünkü teknoloji bütün bunları tek bir potada eritmektir. Evet değerli misafirler, dünyanın en güzel tarafından biri hepimizin birbirimizden farklı olmasıdır. Şimdi size soruyorum. Hepimiz şu an aynıyız. Siz mutlu olun.